ŞOK Galatasaray'ın transfer dönemi bitmeden kaleci transferi için çalışmalarını hızlandırdığı ve Manchester City'den Ederson'u gündemine aldığı biliniyor. Ederson, Galatasaray'a sıcak baksa da henüz resmi bir ilerleme kaydedilmedi. İki kaleci daha gündemde. E S P N'de yer alan habere göre ise, Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'ne dönüş öncesinde kadrosunu güçlendirmek için Inter Milan'dan Yann Sommer ve F C Porto'dan Diogo Costa ile de ilgileniyor. Habere göre, City, Ederson'u bırakmak istemiyor ancak Galatasaray bu transferde hala bir umudu var. Görüşmeler sürüyor. Yine aynı habere göre, City'nin sözleşmesinin bitmesine bir yıl kalan otuz bir yaşındaki oyuncunun değerini on üç ila on beş milyon euro arasında belirlediğini söyledi. İki kulüp arasında henüz resmi bir temas gerçekleşmezken, Ağustos ayının başından bu yana aracılar aracılığıyla görüşmeler yapılıyor.